Merhaba, ürün satmak zorunda mıyım? Veya her ay ürün almak zorunda mıyım gibi sorular sistemimizdeki olası zorluklarla ilgilidir. Bu konuyu netleştirelim. Ürün satma zorunluluğu. Hayır, sadece ürün satarak gelir elde etmek zorunluluğunuz yoktur. İsterseniz sadece kendi ihtiyaçlarınız için ürünleri indirimli alabilir veya sadece iş fırsatını anlatarak ekip kurmaya odaklanabilirsiniz. Ancak unutmayın, ürün satışı yani perakende kar da kazanç kapılarımızdan biridir ve ek gelir için güzel bir yoldur. Seçim tamamen sizin. Aylık ürün alma zorunluluğu. Bir kez iş ortağımız olduktan sonra aktifliğinizi korumak veya komisyon almak için her ay düzenli olarak belirli bir miktar ürün alma zorunluluğunuz yoktur. Ancak bazı özel promosyonlardan, ödüllerden veya kariyer ilerlemelerinden tam olarak faydalanmak için belirli dönemlerde kişisel veya ekip olarak belirli bir aktivite yani ciro gerekebilir. Bu detayları işe başladığınızda danışmanınız size açıklayacaktır. Özetle, sistemimiz size baskı kurmaz, esneklik sunar. Nasıl çalışmak istediğinize ve hedeflerinize göre kendi yolunuzu çizebilirsiniz.